Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kızarcık ve Mel'le, tabii ki de Kızarcık ve Mel C.A.S.E oynamayacak. Ben oynayacağım sadece. Beni izleyecekler yani. İşte Kızarcık ve Mel'le C.A.S.E oynayacağız. Yani korku oyunu, animatronikler oyunu daha doğrusu. Haydi hemen başlayalım. Evet. Başladık arkadaşlar. Mel. Efendim. Sen bu oyundan korkabilirsin ha.
Looks like I fell asleep.
Aa, bir şey de söylüyor.
It's almost midnight.
Ha, uyuyakal ne dedi ya?
What is it?
O da neydi?
Strange. No one else should be here.
Enteresan şu an ya. Gidip bir bakayım dedi. Git bak da ben korkuyorum. El feneri alıyor.
Ay ben de birazcık korkmaya başladım.
Ah, yes, the tablet.
Evet, artık tabletlerin var.
I've been relying too much on this monitoring system.
Bakanlık bu bir şeyler diyor işte ya.
At this rate, they'll soon give us a joystick and a lightsaber.
Bir tablet almak için ona bak ve eylem düğmesine bas.
How much does it cost?
Tüm bunlar ne dedi ya? Aç diyor tableti.
Okay, got it.
Güç düğmesine bas dedi.
What a comfortable gadget.
Böyle yapınca ne oluyor?
10 years, these are going to be everywhere.
Kameraları açıyor da bazı kameralar, ben bu oyunu biliyorum, böyle vız vız oluyor ekranlar.
Still, a few minutes to replace it. I'll go ahead and have a look around.
Ha.
Battery drains out very quickly. Need to save the battery's energy.
Pil çabuk mu bitiyor? Kapat şunu.
Excellent.
Kalkayım artık.
Charger in Ben's office. Hell, what is it?
Herhalde şimdi kalkmayacaksın Miki.
Better approach the fuse box in the control room.
Bilmiyorum.
According to the evacuation sign on the wall of my room, the control room is in B7.
Ne oldu ya?
Kalktım.
Hemen. Ya bu ne ya? Kapıyı açılıyor fener. Ya Miki, korktum ya sesinden. Korkma be, ne korkulacak?
Ay Miki'nin sesinden neden korkuyorsun?
Bir anda tırstım ya. Ben gideyim şuraya. Korktum ya ben. Hemen de üstüme gelin şimdi ya. Üstüne gelmedik yalnız. Ben de o zaman oyunun tamamını genel söylemem.
Mel öyle konuşma.
Ama ya korkuyorum.
Ay Miki.
Kod ne? 68 39. 68 39. 68 90 boşsa boş bu. Ya neydi şifre?
69-39 mu dedin?
68 39'du galiba. 68 39.
Aa, açık. Aç bir. Arkanı dönme.
Ay Miki arkanı dönme.
Dönüyorum, ne olacak?
Ay Miki korkuyorum.
Dönme. Dönme. Robot mu kesin şimdi?
Ay Miki.
Ya. Ya biz dedik ya. Neden uymuyorsun bizim söylediğimiz şeylere? Ben ne bileyim.
What a terrible dream.
Bak yürü yürü diyor ya.
It's midnight already. Time to go home.
Yürü yürü.
Ay ben de gerçek zannettim.
Night call. Let's hope nothing's serious.
Ben ya dünü sanki ben sanki bunu yemiştim. Aa bu ne?
Ben de izlemiştim de sonra hemen kaçtım.
Şey diyor. Telefondaki ses diyor. Görüşmeyeli uzun zaman oldu. Yeni gözetleme sistemi hakkında ne düşünüyorsun? Bir zamanlar sahip olduğun her şeyi benden almıştın. Bunun bedelini ödeme vaktin geldi. Bulunduğu bölümde geçmişte yakınlar duyacaksın. Aman düzgün oku, hiçbir şey anlamıyorum. Ya dur bir ya.
What a psycho!
Psikopata bakma.
What happened with the lights?
O kim ya?
Is this some kind of deja vu?
Ya yine kesildi elektrik. Ya Mickey hadi.
I should go check out the fuse box in the control room.
E yani şimdi her şeyi tekrarlıyor musun?
Galiba ne yapacağımı bilmiyorum ben. Aa, orada bir şey var, o kağıt var.
Ay bilmediğin oyunu mu oynuyorsun?
Bu ne? Ay ne yazıyordu orada, okuyamadım.
Ay ben de okuyamadım. O neydi?
Vallahi ben de bilmiyorum. Açın bir şurayı.
Ay ben korkuyorum Miki.
Robot vardı bir. Aa, şurada ne yazıyor onu düzgünce bir okuyalım.
Tamam.
Ah bugün hayatımın en güzel günüydü. Hoş ne zaman başıma güzel bir şey gelse böyle derim ya. Noel arifesinde Emma'yla çıktık ve her şey harikaydı. Sadece onu o pizzacıya götüremediğim için çok üzüldüm. Gittiğimizde pizzacı kapanmıştı ve içi de boştu. En sevdiğimiz karakterleri göremeden küs küs döndük. Yine de bir şekilde eğlenmenin yolunu bulduk. İyi bir kartopu savaşını kim sevmez ki? Allah Allah. Ne dediği belli değil.
O neydi ya?
Vallahi ne dediği belli değil ama.
Evet, Noel falan.
Ne yazıyor? 45 79. 45 79.
79 evet.
45 79.
Ay o neydi?
Bu ne ya?
Bir şey çıktı da.
45 79 45
Ay Mel. Bir anda senin konuşmandan korktum
79.
Need to find the electrical panel.
Mel.
Ya neden korkuyorsun?
Bir susun. Şimdi yine arkamda bulunacak o robot.
Bulunmaz belki.
Ay evet.
Oraya notu oku.
Evet. Oku bakalım.
Sınıf başkanı hepimize bir görev verdi. Herkes Cadılar Bayramı için tuhaf bir nesne veya karakter çizecek. Önümüzdeki günlerde düzenlenecek sergi için herkesinkinden farklı bir şey yaratmamızı istiyor. Pardon. Benim de aklıma şu pizzacıdaki animatronikler geldi ve hemen onları çizmeye başladım. Kesinlikle sıra dışı tipler diye.
Allah Allah, o ne ya?
Ay o animatroniklerden mi bahsediyor acaba?
Now I need to
Bunlar
Galiba.
find the second fuse
falan.
Evet, galiba.
box.
Bir şeyler söylüyor, okusana.
Yalnız. Ya Mel.
Holy shit!
Ben korkuyor musun?
O ses neydi?
Sen?
Bir ses. Aa, telefon çalıyor. Koş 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 koş.
Ay buradan bir yerden çıkmasın o animatronik.
Çıkabilir. Şimdi bir şeyler hatırlayabildin mi? Geç ya.
Ay bu ne? Ay Miki kaç.
Robot. Robot galiba.
Miki kaç. Ay Miki korkuyorum, kaçsana kız.
Kız mı? Saklan şuraya.
Ay Miki gelecek mi?
Ne diyor? Soyunma odasındaki animatroniklerden saklan.
Tövbe tövbe, soyunma odası ne ya?
Eyvah. Eyvah.
Neden soyunma odasında mavi göstergeli kapının anahtar kartını bul.
Hangi ya?
Bir karttan bahsediyor.
Vallahi hangi karttan?
Hangi kart acaba?
Mavi göstergeli kapının anahtar kartını buluyor ama.
Şurada mavi bir tane kapatma düğmesi var. Onun kartı mı acaba?
Yok, bu şey.
Ha.
Tablet. Bir şeye bakacağım.
Ha.
Nerede o? Biz neredeyiz? Biz buradayız.
Evet ama gözükmüyoruz.
Bir dakika, robot burada değilse çıkacağım.
Soyunma odasına bakalım.
O ses neydi?
Yalnız orada bir şey parlıyor. Miki fark ettin mi?
Evet, oraya bir gidelim.
Ben görmedim. Köyüm galiba.
Yok Miki masa... Aman yok Mel masanın şeyindeydi. Bak orada parlıyor.
O robot gelmesin şimdi.
Ay burası soyunma odası mı?
Yok.
Doktora göre John bir son polis memuru yaralı durumdaki Scott'un hastane odasına ziyaret etmek istemiş. Scott komadan yeni çıktı ve hayata zorlukla tutunuyor. Üniversite hastanesinin başhekimi herhangi bir travma, kalp yetmezliğine veya sinir sisteminde kalıcı hasara neden olabilir. Şu anda en önemli şey mağdurun dinlenmesini sağlamak, ne olduğunu hatırlamıyor bile dedi. Daha sonra John Bishop'un gece Scott'un odasına girdiği ve ona bazı sorular sordu.
Tamam Miki, bir şey olmaz.
<laughs> Sorduğu ortaya çıktı. Gördüğü tanıkların John'un Scott'a olay gecesi ne olduğunu sorduğunu anlattı. Sam Scott soruları cevaplamayı reddettiği gibi <coughs> polis memuruyla konuşmadı bile. Doktorlar güvenlik elemanları tarafından zorla hapishaneden uzaklaştırılan polis memurunun geri döneceğim diye bağırdığını aktardı. Hastaneye adı geçen polis memurunun görevden alınmasını ve hakkında dava açılmasını talep ediyor.
Ay ne oldu Miki?
Fener.
Mel ne oldu? Konuşmuyorsun hiç.
Ben de hepinize küstüm.
Ne?
Hepinize küstüm ben.
Ay neden Mel? Ay!
Korktum, video burada bitsin.